Gelelim sevgili aslanlar ve yükselen aslanlara. Sevgili aslanlar, pazartesi günü işler, güçler ne oluyor, ne bitiyor ile ilgili son kaygılı gününüz. Salı günü itibariyle ne oluyorsa oluyor, hadi bakalım akışına bırakalım diyorsunuz. İlişkiler, beraber hareket etmek, partneriniz, partnerin istekleri, talepleri daha fazla gündeminize gelmeye başlıyor. Çarşamba günü 15.35'te çok güzel de bir yeni ayımız var. Bu yeni ay ılımlı etkilere sahip gerçekten de ilişkileri toparlayan, güzelleştiren, bekarlar için belki yeni bir ilişki başlangıcı vaat eden bir enerji, sosyalleşme, eski dostlarla bir araya gelme, ilişki ve belki partneriniz, eski dostlar bir arada bir keyifli bir vakit geçirebilme imkanı tanıyacaktır. Eğer ki paydaşlı, ortaklıklı işler yapıyorsak, bu işin içinde bir ortağımız olması gibi de olabilir gerçekten de veya belki bir eviniz var satışta ve emlakçıdan haber bekliyorsunuz. Yani üçüncü kişiler, komisyon bazlı çalışan, karşımızda duran üçüncü kişilerle ilgili güzel fırsatlar vaat etmiş gökyüzü. Sosyal çevremiz fırsatları getirecek diye de bir dipnot düşmüş. Yani belki aradığınız bir konuda ihtiyacınız olan bir şeyde bir arkadaşınıza alo diyorsunuz ve o sırada bizim bilmem kim var o çözer diyor, hemen tanıştırıyor. Belki bir ortama gidiyorsunuz, beraber bir iş yapma teklifi alıyorsunuz gibi iki tarafı besleyen enerjiler var gökyüzünde ve bunlar çok güzel ve keyifli.